Batı dünyasının
Şair ve yazar Yavuz Bülent Bakiler seksen dokuz yaşında vefat etti. İstanbul Valisi Davut Gül sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Bakiler'in Gözlerin İstanbul Oluyor Birden şiirini paylaştı.
Bizim milletimizin dili Türkçedir, Türkçe.
Türkçe kullanımına özen göstermesiyle bilinen Yavuz Bülent Bakiler, Harman, Yalnızlık, Duvak ve Seninle'nin de aralarında bulunduğu çok sayıda şiir kitabıyla tanınıyordu. Sosyal medya hesabından konuya ilişkin bir açıklamada bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Bakiler'e rahmet diledi. Erdoğan paylaşımında nice güzel şiiri, hatırayı, seyahatnameyi, biyografiyi, mektup tarzında kaleme aldığı eşsiz eseri edebiyatımıza armağan eden Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü sahibi Yavuz Bülent Bakiler'in vefatından derin üzüntü duydum. Merhum Bakiler'e Allah'tan rahmet diliyor, ailesine, dostlarına ve edebiyat camiamıza başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Rabbim mekanını cennet eylesin ifadelerine yer verdi.
Ne demişsem görerek.